Nazım Bey e, annen tarafından çamur atılan bir adam mı?
Buyurun.
Yoksa sen o evin içerisinde mağdur edildin mi?
Daha öncesinde çamur atıyordu. Atmıyor değildi ama sonradan sonraya
Annenin dedikleri doğru çıktı mı?
annemin dedikleri doğru çıktı. Yani taciz olayı, yani herhangi bir konulardan bahsetti bana. Onlar doğru çıktı. Ama sonradan bunlar da zaten bozdu. Sürekli birbirlerini yediler.
Ben bunlara hiçbir zaman da katılmıyorum.
Biz birbirimizi yedik.
Kimi taciz yapmışız?
Berfin'i dövdüler.
Madem,
Elinde kanıt varsa gösterin.
Sürekli o evin içinde biz kargaşa yaşıyorduk.
Söyle, çok önemli.
madem Berfin'i dövdüm, seni dövdüm, kadın seni niye basmadı?
Şimdi bunlar benden bak. Bunlar üçü geldiler beni yukarı çıkardılar mı?
Elif'e sorabilir Esra Hanım. Elif'in önünde bile vurdular çocuğuma.
Uzaklaşmam olduğu halde. Uza açın şunu. Uzak, uzaklaşmam olduğu halde. Hani benden uzaklaştırma aldılar ya. Bunun üçü geldiler.
Yemin ederim yılan hikayesi.
Benim kolumdan tuttular yukarıya çıkarıcılar. Çıkmadım. Emniyet aradım. Dedim ki benim uzaklaştırmam var. Bunlar beni yukarıya çıkarır. Teyze sakın çıkma, sana komplo kurabilir dediler.
Esra Hanım.
Dur.
Yemin ederim Brezilya dizisi böyle yazılmaz.
Esra Hanım ben bir şey söylemek istiyorum. Allah rızası için size bir
Komplo
Dur dur dur.
şey söylemek istiyorum.
Tabii.
kuracakmışız da yukarı çıkıp bize niye yemek yaptın?
Esra Hanım dur ama bak bu çok önemli.
Tamam Songül.
Bu çok önemli.
Bak.
Sana komplo
Bu çok önemli.
Söyle
kuracakmışız da
Bak bir şey söylemek
cümleyi. Bir
yukarıya çıkıp niye yemek
istiyorum. Allah
dakika beklesin Özkan.
yaptın?
rızası için beni dinleyin.
Yukarıya çıktım mı?
Evet.
Bu yukarıya çıktık. Nazım buraya oturdu. Ee, Ferdi burada, kendi burada.
Komplo kurulacağını biliyordun.
Çocuk, çocuğun üstünde, çocuğun üstünde hiçbir şey yok.
Niye yukarı çıktın?
Kızım dedim buna sen niye dedim pijama ne giydirmiyorsun? Anne yok dedi. Bu, ne dediler biliyor musun? Bunu dediler, bu kurtlu kurtlu dediler. Ee, çocuğa bir sürü laf söylediler.
Anladım.
Ben onun üstüne bir gittim şikayet ettim gerek gene bir şey yapamadım.
Almadık mı?
Peki.
Almadık mı sen çocuğuna?
Ee, dur Ferdi biraz
Senin onun
Hadi oradan.
önce.
çocuğu mu dedik biz hiçbir zaman?
He, kendi suçunuzu örtbas etme.
Muhtar, anca muhtarın oradan getiriyordum ben. Kıyafet olsun, gömlek olsun.
Peki giderken bavulunu niye almadın?
Her şeyi ben muhtarın oradan. Bavulum, e, bavulumu neden almadım? Bavulumun o...
Allah belanı versin senin yapacağın işi. Allah senin belanı versin.
Allah...
Allah belanı versin.
Yayında çıkmıyor, bipleniyor.
Zaten delil olarak
Bipleniyor yayında Özkan.
Esra Hanım şöyle valizin içinde zaten...
Lütfen müdahale et.
Esra Hanım, Esra Hanım, Esra
Bavulunu niye almadın? Bir dakika.
Şöyle bavulun içinde e, almama sebebim bavul zaten e, benim odamdaydı ama kurpu, e, kurpunu da belki yayında görmüşsünüzdür.
Hanım şunu söyleyeceğim.
Kurpu kırıktı. Hani götüremezdim, taşıyamazdım valizi.
Bavulu oraya kim attı?
Bavul benim odamdaydı.
Tamam.
Yatak odasında bu evde.
E, bu evde o e, çift kişilik yatakla tek kişilik yatağın olduğu odadaydı.
Nazımların evinde.
O valiz aşağı nasıl indiyse inmiş bir şekilde.
Bilmiyorsun.
Ya inat ettiler attılar ya da e, ne halt.
Peki.
Benim peki yakın zamanda
Lütfen.
Şimdi Esra Hanım.
giydiğim o gömleğim ne geziyor aşağılarda?
Şimdi Nazım Bey konusu. Nazım Bey.
Siz atmışsınız lan, siz atmışsınız.
Yakın...
Kıyafeti ben niye atayım?
Ben bir böceğe bile zarar vermem.
Aşağıda benim kıyafetim ne geziyor? Zaten bir tane doğru dürüst kıyafetim yok.
Şimdi bir Nazım Bey konuşsun.
Kıyafet bolluğu mu yaşıyorum zaten?
Nazım Bey buyurun.
Esra Hanım ben bir şey söylemek istiyorum.
Sor, sor.
Esra Hanım ben bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Şöyle.
Ben bugünden itibaren yayına katılmak istemiyorum. Başım kafam allak bullak.
Ben de senin suratına çok meraklıydım.
Benim, benim altı, altı, yedi kişi benim önüme geçti.
Şizofreni.
Beni öldüreceklerdi.
Hı hı.
Keşke öldürselerdi.
Sen mi onlara saldırdın, onlar mı sana saldırdı?
Ben bu işlere katıldığım için Allah benim belamı versin.
Sen mi millete bıçak çektin, onlar mı sana çekti?
Evlendim için, evlendim için, evlendim için yazıklar olsun. Senin çocuğuna çoluğuna çok çok baktım ben. Yemedim içmedim. Sabah işime gittim, akşam başka işe gittim. Senin çocuğuna dört dörtlük baktım lan.
Baktığından bir tane çorap bile almadın. Hepsi bana yurdun vermesi.
Kıyafetleri, kıyafetleri, kıyafetleri hep, hep nerede biliyor musun? Balkona çıkarıverdim. Çöpe atacağım.
Babana kızıyor musun? Bana sosyal medyadan ev,
Çöpe atacağım. Çöpe atacağım
Ümmü
kadın bulup
hepsini.
Gülsüm, şu
Atabilirsin.
evlendirdin diye.
kartların,
Atacağım.
Babana
şu kartların
Ne o, ne o?
kızıyor musun?
dokümanı çıkarttıracağım.
Telefonun dökümlerini mi?
Ümmü Gülsüm.
Bu saatten sonra yayına girmek istemiyorum Esra Hanım.
Yani bunu boşanma davasında bir
Çıkart.
Evet, hayır.
Ba- banka kartlarını çıkarmaya çalışıyor
saniye.
Kartımın.
Esra Hanım.
Ee, Nazım Bey, telefondaki son görüşme dökümlerini çıkartabilirsiniz.
Evet, evet.
Kimle görüştüğünü tespit edebilirsiniz. Bunu boşanma davasına delil olarak sunabilirsiniz. Zaten en eninde sonunda gerçekler ortaya
Yani.
Hayır.
çıkar. Ama Ferdi de şunu söylüyor.
Hayır.
Sen diyor o kadar, bir saniye, elle tutulmaz.
Esra Hanım, onu... Evet.
Kendini bu işten aklamak için öyle şeyler söylüyorsun ki beni ve çevremdeki insanları zan altında bırakıyorsun diyor.
Evet.
Kendiler mahallede ballandıra ballandıra
Şimdi
Peki şimdi
anlatıyorlardı. Ben onu yaptım, bunu yaptım diye.
Esra Hanım, bayram...
görüntüler var. Nazım Bey söyleyin, sonra görüntüleri alacağım.
Bir dakika.
Buyurun, buyurun.
Arafa günü, Arafa günü, Arafa günü yemedim, içmedim.
dokuz Nisan.
Ee, Ümmü Gülsüm mobil, mobil bankacılığımdan e, para çekti.
Kredi çekti.
yirmi milyar. otuz milyar da çekti. Evet, benim adıma, benim kartımdan, benim telefonumdan.
O krediyi de bana ödettirmeye çalıştınız zorla.
Yemedim, içmedim.
Hı hı.
Hayır, kesinlikle benim, ben aylıkçıyım.
Ya sen çalışmıyorsun, sigortan yok.
Ben aylıkçıyım.
Sakin Ferdi, sen sus.
Sorun Esra Hanım, ben anneme de söyledim, bana dedim zorla kredi ödetecekler dedim, söylesin.
Aylıkçıyım. Aylığımdan kesiliyor. Bak, Esra Hanım bir saniye.
Dinliyorum, evet.
Hayır, kesinlikle benim benim ailemden kesiliyor.
yirmi bin lira kredi çekti bayram öncesi.
O, onu bir geç. Bu ara...
Sizin hesabınızdan.
elli bin.
He, be, ben...
elli bin.
Hayır, bana çekti, bana.
Hı hı.
elli otuz her neyse. Yemedim, içmedim. Arafa günü çocuğumu aldım, köyüme gittim.
Hı hı.
İkinci bayram günü buraya geldim. Burada
Niye gel?
o gün görevliydim.
Bak, bak, bak.
Belediyede. Bana mesai yazıldı.
Sen de gördün Ferdi, bak dedim babana pisliği.
Sorabilirsiniz. Mesai yazıldı.
Bir e, deyim var ama söylemeyeceğim canlı yayında.
He, mesai yazıldı o gün. Sonra Tamam Esra Hanım. Ondan sonra bunlar köyden geldi. Garayet'e gittik. Garayet'ten Pamukkale'ye gittik. Yemedim içmedim. Çocuğu bura bir park var, parka götürdüm. Burada geldim akşamüstü yemek yedik.
Ee, Özkan isterse Ferdi çıkabilir.
Bana diyorlar ki şu anda
E, tütün kullanıyorsa yani ne bileyim bir çay kahve içecekse çıkabilir. Bir hava alsın.
yok, sigara migara kullanmıyor.
Tamam. Ha, birazcık dolansın.
Bu arada Esra Hanım geldik burada evimin arkasında, evimin arkasında bir de dükkanı var. Dedim ki kızım buraya kadar geldik, burada bir yemek yiyelim. Beraber yemek yedik. Ondan sonra geldik evime.
Hı hı.
Ben dedim ki oğlumla oturdular balkonda. Oğlum ben ben gidiyorum dedim. Nereye gidiyorsun dedi. Ben Çınar'a doğru dedim, gezip geleceğim. Bana diyor ki şu anda orada dünkü yayında beni aç bırakıyor diyorlar.
Hı hı.
Kesinlikle yani böyle bir şey olamaz.
Anladım.
Ben
Esra Hanım.
Diğer iddiaları, diğer iddiaları ne diyeceksiniz?
bunlara hiçbirisine katılmıyorum.
Annesi size bir iftira attığında sizi koruyan Ümmü Gülsüm.
Kabul etmiyorum. Çünkü
Baba bu sana da çamur atar. Bu seninle de ilgili benim annem böyledir.
evet
Benim annem hayalperesttir. Asılsız iddialarda bulunan Ümmü Gülsüm aynı iddiaları şimdi kendisi söylüyor.
dedi. Evet.
Neden?
Heh. Onu bilemem. Çünkü şu anda
Yalan atıyor bize karşı.
Pişman
aldığım
Yalan atıyor.
mısınız bu insanları, bu insanları evinize
elbiselerde bir tane yok.
Sen de zamanında annemin
aldığınız, yardım
Ben
aşkından ölüyordun aşağılara inerken
ettiğiniz için?
Hayır.
parfümleri sıkıp saçlarını
köpekler kadar pişmanım.
Köpekler gibi pişmanız.
Esra Hanım.
yanlara atıp atıp aşağı
Esra
Bir saniye.
Köpekler gibi pişmanız.
Hanım şunu söylüyorum.
Çocuğunuzun, Nazım Bey,
Esra Hanım, köpekler gibi Esra Hanım.
Es.
dur Ferdi sakin.
Evet.
Yani e, Nazım Bey çocuğunuzun hayatını
Leyla ile Mecnun olmuştu aşkınız.
Evet.
e, hani bu olayın çok etkilediğini, e, sizi mağdur ettiğinin farkında mısınız?
Evet. Evet. Farkındayım. Şu anda farkındayım. Köpekler kadar pişman oldum. Ben bunları buraya Adana'ya getirdiğime. Kendi mobil bankacılığımdan bilet aldım. Artı mesela e, Ümmü Gülsüm gitti Adana'ya bilet aldım. Artı babası geldi. Babasına aldım. Bu kartımla aldım. Bunlar tespit. Ben mesela bunları yaptım, yapmadım demiyorum. Ama keşke diyorum, lanet olsun diyorum ben. Şu oğlumun çocuğunu ben yaktım, başını yaktım. Bana diyorlar ki ulan kardeşim Denizli'de kız mı bulamadık? Ulan abi yapma eyleme. Şimdi Ümmü Gülsüm'ün dediğine katılıyorum bir yandan. Biz bunları daha önceden telefonda görüştürdük. Buraya Denizli'ye gelmeden önce konuştular. Nasılsınız böyle böyle. Ee, bu Songül Deniz, e, Ümmü Gülsüm e, yurttan çıkmadan bir ay ya da on beş gün önceden söyledi kızım mı diye bana. Ben oğlumun fotoğrafını attım. Ee, Songül Deniz bana attı.
Yurttan çıktığını bilmiyorduk biz bunun.
Ha, Şen, e, Ümmü Gülsüm'ün fotoğrafını.
Bunun yurttan çıktığını biz bilmiyorduk. Bunun biz çocuğun olduğunu bilmiyorduk.
Oğluma dedim ki oğlum
Hadi oradan be.
Bize sonradan söylediler hepsini.
Hadi oradan.
Peki.
ha yalnız çocuğu olduğunu bana söylemedi kesinlikle.
Ne dediler peki? Bir o çocuk geldi.
Esra Hanım
Çocuk
Sonra bu
Allah'ım.
kim?
saatten sonra, bu saatten sonra
Bu çocuk kim? Ortada küçük bir çocuk dolanıyor.
şimdi Berfinur ha be, Ha Berfin.
Ne diye tanıttılar çocuğu?
Ben buraya yattı bak şu oturduğumuz yere.
Hayır, ne diye tanıttılar çocuğu?
Şuraya yattı.
Kız kardeşimin çocuğu dediler bize. Kız kardeşimin çocuğu var dediler bize.
Hayır.
Öyle söylediler Esra Hanım.
Bunda Ümmü Gülsüm'ün
Yalan
Yeğenimiz dediler.
bunda
Peki.
atıyorlar, iftira atıyorlar bize bunlar mı ya?
Şimdi dün, dün yayın sonrasında mahallede neler yaşandı?
hayır, hayır, hayır. Evet.
O görüntüler ekrana gelecek. Gelsin.
Devlet hastanesinde. Yayından sonra.
Yatak odasında be beraber yatıyorlar, beraber kalkıyorlar demiş.
Beraber yatıyorlar.
Serpil, de, Serpil Eser demiş bunu.
Biraz önce duvar yumruklanırken.
Tamam.
Kocası çok hızlı bir şekilde geldi. Ben zaten duvara vurdum. Kriz, kriz geçirdim zaten ben kriz geçirdim.
Oğlum böyle olmasını istemedim. Alo. Şu anda hastanedeyiz biz. Hastanede. Devlet hastanesindeyiz. Devlet hastanesindeyiz. Serpil Eser Yayından sonra.
Ferdi Taşan ciddi bir sinir krizi geçirdi. Şu anda emniyet güçleri tarafından devlet hastanesine getirildi, tedavi altına alınmak üzere.
Ne oldu? Yani ağzımızdan çıkan cümleler bazen yaptığımız evle, eylemleri kurtarsın diye bazı şeyler söylüyoruz ama bunların sonuçları hiç tahmin etmediğimiz gibi olabilir.
Şimdi
O evin içerisinde yaşayanlar ne yaşadıklarını kendileri biliyorlar. En başından beri iki gencin evliliğinde olması gereken bireysel anlamda tek başlarına bana göre yaşamaları, yaşamalarıydı. En başında bu ilişkinin Nazım'la arkadaşlarınızın Denizli'ye gelmenizin, o evde kalmanızın, sonra bunların evlenmesinin, sonra senin uzakta, hepsi yanlış. Bir tane akıllı bir şekilde tutulur, tutulur bir yanı yok.
evet doğru.
Esra Hanım, ev
Doğru diyorsun da evden niye hiç gitmedin?
Ve bu sosyal medyanın kullanım şekli e, o kadar yanlış ki tanımadığımız insanları hayatımıza, evimize, o büyük imzaların altına almak o kadar tehlikeli ki.
bulamadım.
Tanımıyorsun, etmiyorsun. Yani nereden geldiği belli değil, kim olduğu belli değil, alışkanlık da belli. Bizim ülkemizde sözlülük, nişanlılık niye var? Niye var? Keyiften mi var?
Yüzük bile almayacaklardı Esra
Millet
Esra Hanım
Hanım.
masrafa girsin diye mi var? Hayır.
Eve bir tane bir elektrikli süpürgeyle fırı, fırında ocağı zor aldırdım.
Hayır. Herkes birbirini, aile yapısını tanısın, o süreç hazırlansın diye var. Ama bu kadar gökten bir like'la başlayan ilişkilerin sonu böyle bir fecaat. Gerçekten fecaat. Sen nereye gittin?
hüsranla bitiyor.
Ben tek yaşıyordum. Tek yaşadım.
Seni nereye gönderdiler?
Kimse beni bir yere göndermedi.
Bana komployu kurdunuz, bayramda gelmediniz elimi öpmeye.
Daha bak.
Bayramdan sonra bir geldi Gülsün, ne o aradı,
Ben bayramda köyden senin yanına ışınlanıp mı geleceğim?
ne o aradı gelin, gelinimi anası, gelinimi anası rehin aldı diye, ne sen aradın polisi, annem çocuğumu rehin aldı diye.
Sabahın altısında zaten kalkıp köye gitmişim. Işınlanıp mı geleceğim köyden?
Bu komplo bana kuruldu. Şu işin gerçeğini söyleyin bana. Tapu nerede?
Ben senin...
Ben cezaevine girecektim.
Ya sen küçük, küçük
Lan ben
Çocuğu babaya
çocuğunu öldürmüşsün.
senin tapunu ne yapayım?
teslim edecek.
Öldürmüşsün çocuğu, öldürmüşsün.
Çocuğu babaya teslim edecektiniz. Çocuğu babaya teslim edecektiniz.
Ee?
Seni nereye götürücüydü bunlar?
Ne güzel senaryo yazdın.
Hadi. Hadi. Senaryo yazmadım, doğruyu söylüyor.
Oscar'lık oyuncu olsaydın keşke, okusaydın da keşke böyle bir film yönetmeni falan olsaydın.
Ha, tapu nerede? Tapu nerede?
Nereye sakladıysan oradadır.
Nereye sakladıysan.
Masanın üstündeydi. Ben Ferdi'ye, Ferdi eve geldiğinde Ferdi,
Giderken tapuyu da mı almış yanına?
Giderken ben hiç yanıma hiçbir şey almadım.
bana bak, dur dur dur.
Hastaneye gittik, hiçbir şey almadım yanıma.
Ferdi evin içine girdi mi girmedi mi?
Girdi, ben girmedi demiyorum. Esra Hanım size de söylemedim mi girdi diye? Kavga ettiğimiz günün girdi. Girmedi dedim mi demedim.
Şimdi bu tapu meselesi de ilginç.
Ama çocuğumu zorla içeri katmışsınız.
Acaba sosyal medyada başlayan bu arkadaşlık ilişkisinin içerisinde
Beni
He.
başlangıcında tapu var mıydı?
Yok, yok, yok.
Ha?
Vardı Esra Hanım. Ay Hülya Hanım'dı
Tapu
Yok, yok, yalan.
değil mi?
olduğunu karşı taraf biliyor muydu sizde bir tapu olduğunu?
Biliyordu Esra, ay Hülya Hanım biliyordu.
Ee, Hülya Hanım şu.
O yüzden mi misafirliğe gelin dediler?
Sorabilirsiniz, biliyordu. Ve
Hülya Hanım
Ben
hatta
şöyle.
bilmiyorum.
asla ben tapunu, tapunun nerede olduğunu bile bilmiyorum Esra Hanım.
isim vermiş bir kişiye, demiş ki benim kız, hayır tapunun yerini demiyoruz. Tapu olduğunu biliyorlardı. Dedi, demiş ki bir kişiye sen bana kızımı getirirsen ben tapuyu satıp sana araba alacağım demiş.
Hayır. Hayır, biz tapunun nerede olduğunu bilmiyoruz.
Kime demişim?
Tapu nerede değil.
Tapu nerede demiyorum. Tapunun olduğunu diyorum.
Hayır.
Bak.
Varlığını.
Ben ilk defa, ilk defa şu an, ilk defa
Peki sen Ferdi ile evlenince tapuyu verdi mi Nazım'a?
Ya yalan söyleme ya.
Tapu nerede?
Ben hatta siz konusu geçmedim evde.
Tapu nerede?
Ya benim kızımı onlardan alın bana getirin.
İşlem yapılmış mı?
Ben senin altına araba çekeceğim diye kendi çevresinden birine söylememiş miydi?
Hayatım bu durumda Nazım'a tapuyu verdi mi?
orada, orada konuşmanıza gerek yok.
Yok.
Orada konuşmanıza gerek yok. Bak adliyede gelin, boşanalım, gidin benim başımdan.
Vallahi ben oraya gelmem. Sen buraya geleceksin.
Bak benim başımı belaya sokmayın.
Sen buraya geleceksin.
Peki e, Songül Hanım tapuda bir işlem
Yok biz biz
Bak
yapılmış mı?
avukata doktor.
bizim başımızı belaya sokmayın.
Ben polise gittim. Ben polise gittim. Dedim böyle böyle. Sakın dedim ne e, ne, ne vergi dairesine, ne notere, ne oraya, ne tapuya bir yere gitme teyze dedi. E, kadese bas dedi. Anında gelirler dedi. Ben de dedim ki bin <laughs> defa kadese bastım. İyi.
Kayıp onu bulun dedi.
He. Ondan sonra Ferdi'ye gösterdim ben tap.
Yani bugüne kadar şikayet edilen...
Bak Ferdi, Ferdi dedi ki, bak Ferdi dedi ki, benim dedi buramda kirs var, buramda kirs.
Komple kurdunuz ya işte komple.
Peki Ümmü Gülsüm bu kadar iddianın arasında elini vicdanına koysam bu insanlar sana gerçekten kötülük yaptı mı? Elini vicdanına koy.
Yaptı.
Es,
Yaptı. Gerçekten yaptı. Ve çünkü kavgaları sürekli oluyordu.
Esra Hanım.
Ağza alınmayacak
Allah belanı versin senin.
Allah belanı.
hakaret. Yani buraya derken Denizli'ye geldiğinde sorabilirsiniz. Çocuğu onun önünde de vurdular kaç defa. Ve mahalleli balkonda da vurduğunda mahalleli zaten bunu gördü. İsim vermeyeceğim. Mahalleli zaten gördü vurduğunu. O kişilerin de ben mahallede mahallede o kişinin ben bağlanmasını istiyorum.
İsim ver, isim ver, isim ver, isim ver.
Peki o gün şiddete uğradığında hani kadese bastın mı? Elif de var evde.
Biz o gün zaten Elif'e ben dedim ki beni dedim buradan götür. Biz o gün gidecektik. O olay olduktan sonra gidecektik. Ondan sonra Ferdi'ye yakalandık biz.
Esra Hanım ben fazla uzatmak istemiyorum.
Elif'e sorabilirsiniz. Biz Ferdi'ye yakalandık, yoksa ben eşyalarıma kadar hepsini toplamıştım, gidecektik. Yoksa ben Elif'e söyledim, ben dedim buradan dedim gideceğim Elif beni buradan.
Ferdi nasıl yakaladı sizi?
Ee, Ferdi nasıl yakaladı bizi? Biz uyuyor zannediyorduk. Biz konuştuk aramızda. Biz uyuyor zannediyorduk.
Hı. Doğru mu Ferdi?
Ondan sonra duymuş, biz tam aşağı indiğimiz sırada Elif'e sorabilirsiniz.
Doğru. Doğru kaç, kaçıyorlardı bunlar. Yakaladım ben bunları.
Hı hı.
Yakaladım.
Elif'e de
Esra Hanım.
Ben bir an önce boşanmak istiyorum Esra Hanım.
sorabilirsiniz, bizi merdivende yakaladı.
Yetti
Anladım.
Ben boşanmak istiyorum dediğimde boşanma davası açmadılar.
bitti gari ya.
Ben kaç defa Adana'ya gitmeye çalıştım. Babamı da aradım. Dedim ben dedim Adana'ya geleceğim. Hiçbirini de göndermediler. Telefonumu elimden aldılar. Bir hafta babam ulaşamadı bana.
Lan senin babanı aradık biz. Ulan senin babanı aradık. Boşanma davasını açıyoruz dedik.
Ama telefon olayında...
Burada dedik. Anlaşmalı boşanacağız dedik. Babana söyledik.
Baba burada mı?
Yalancı şahidi niye konuşuyorsun orada? Elif'i de orada yalan söylemişsin orada.
Şimdi mesela baban geldiğinde ee, ve şimdi arkadaşın Elif de eve geliyor.
Elif senin kardeşin. Çocuğun var, çoluğun var. Yanlış konuşma orada.
Baban da geliyor. Baban hatta diyor ki çok iyi insanlar diyor bu insanlar için. Baban kahvelerini içiyor, çayını içiyor, kahve, yani onlarla sohbet ediyor, o evde kalıyor.
Esra Hanım. Evet.
Çünkü babama yansıtılan görüntü oydu Esra Hanım.
Ama sen o sırada babana ya baba bu...
Ben babama söyledim. Dedim bak baba dedim. Odamı gösterdim, dolabımı gösterdim. Bak dedim bu dedim yurdun vermesi. Bu dedim e, yurdun vermesi. Bunlar bunlar evet.
Onlar temel eşyalardaki
Bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
eksiklikler.
Kavgaları da söyledim.
Esra Hanım.
Baba dedim bak dedim geldiğinde sorabilirsiniz.
Esra Hanım bir şey söylemek istiyorum.
Bak baba dedim.
E peki baban niye affedersin gevrek gevrek bunlarla kahve içiyor oturup?
Esra Hanım.
O kendinin problemi. Ben kendi hepsini anlattım.
Ama selfie'yi de sen çekiyorsun.
Ya.
Ya, orada otogara, otogara bıraktığımız gün
Ya.
Esra
Esra Hanım bir şey söylemek istiyorum.
giderken hatıra olsun diye ben çektim. O gün biz otogara bıraktık. Babamın Kozan'a döndü.
Esra Hanım bir şey söylemek istiyorum.
Hayır.
Bir şey söylemek istiyorum.
Söyle. Evet.
Esra Hanım bir kelime söyleyeceğim.
Söyle.
Şimdi Esra Hanım,
Esra Hanım.
Tek tek konuşun.
insan bir
Bir kelime söyleyeceğim.
Önce
selfie çek, bir selfie
Durun.
Ferdi sen sonra Nazım Bey.
çeker ya. Selfie, selfie.
Şimdi.
Nazım Bey bir saniye.
Şimdi bir insan selfie çeker
Şimdi.
Nazım Bey bir saniye.
ya. Bir insan selfie çeker ya. Gülerek böyle selfie çeker mi Esra Hanım? Ha?
Adam gidiyor. Babam giderken Allah belanı versin defol gitme diyeceğim ben adama.
Orada yalan konuşuyor işte Esra Hanım bize karşı. Ha?
Ama şimdi baban seni tehlikeli bir ortamda
Hayır. Hayır.
Ha?
bırakıyor ya.
O gitmeden
Yani
Esra Hanım ben söyledim babama.
önce çektik.
Defalarca söyledim. Bak baba dedim bunlar dedim.
kal mı dedi baban burada?
Babam dedi ki kızım dedi düzeltin aranız dedi. Evliliğiniz dedi bozmayın her defasında düzeltin aranız dedi.
E hani baban seni koruyordu? Annene göre baban seni daha çok seviyordu. Hay- hayatı boyunca da seni yanına almak istemişti.
Hayır. Esra Hanım.
Bu
Dur baba.
Hayır onların yanındayken
beyan sana ait.
Elimi tutma.
bana dedi ki evliliğiniz
Telefonda,
Elimi tutma.
dedi bozmayın.
Geri git.
telefonda ben hayatım boyunca velayetimin babamda olmasını istedim diyorsun.
Hayır onların yanındayken Nazım'la Ferdi, Nazım, ay Ferdi zaten işteydi. Nazım'la biz otogardayken de dedi ki ne evliliğiniz dedi bozmayın. Ondan sonra biz bir ara Fer, Nazım ben, Nazım işteyken ben Berfin'i parka götürdüm. Ben o gün hatta e, abimin kendi öz ab, yani öz değil de övey oluyor. Abimi aradım söyledim. Hatta biz o gün bununla da e, P T T ay, e, şeylerin ek bankaların orada karşılaşmıştık. Hatırla. Ben o gün babamı aradım. Dedim ki baba dedim bana dedim Kozan'a dedim bilet al acilen dedim ben dedim geleceğim.
Esra Hanım ben bir şey, bir şey söylemek istiyorum.
O da dedi ki ben de dedi para dedi yok dedi. Ben abimin birine söyledim. Abi dedim bana dedim bilet al.
Peki bu son kaçışta niye direkt babanın yanına gitmedin? Ben sana söylemiştim o evde yaşadığım mutsuzlukları.
Heh.
Babamın yanında e, çünkü şöyle gitmedim. Babama da öfkeliydim. Yani çünkü biliyordu.
Söyle, yani o da biliyordu.
Şimdi e, kocana öfkelisin, kayınpederine öfkelisin, bunları anlayabilirim. Annene öfkelisin, uzaklaştırma alıyorsun. Güvendiğim babam dediğim babana da öfkelisin. E, gidebileceğin hiçbir şey yok. Kime sığındın?
Kimseye sığınmadım, tek yaşadım. Ya gün şöyle ya günlük e, yani günlük e, eşyalı apart mı diyorsunuz artık, ne
Hayır, senin nere bunu bu
Peki, yani bu baba mevzu da önemli.
diyorsunuz öyle yerlerde.
Ben babama da güvenmiyorum, ona da öfkeliydim. Herkesi sildin. Çocuğu da bıraktın.
Şimdi Esra Hanım.
Babama güvenmiyorum değil, babama öfkeliydim.
Anladım ama yanına gitmedin.
Evet, babama öfkeli olduğumdan gitmedim.
En güvenli yer tek başına olduğunda gideceğin en... Mesela Elif de senin nerede olduğunu bilmiyor.
Yoksa normal ev
En yakın arkadaşın, kankiton.
Elif'i ben aradım, ulaşamadım. Çünkü sordum ben hatta Elif'e. Ee, şey baktım yani soruşturdum.
O da mı böyle göçebe gibi yaşıyor?
Yok, o e, ailesi e, e,
Sa
Evet.
yanılmıyorsam teyzesi mi? Aynen teyzesi var.
yani Elif'in sabit bir yeri var mı? Böyle bir
Hayır.
Var.
durumda gideceğin adres, Elif'in adresi belli mi?
Yok.
Yani şöyle ben Elif'e ulaşmaya çalıştım ama numarası komple servis dışıydı. Ee, sonra otuz beş yirmi altılı numarası vardı.
Peki. Buyurun Nazım Bey.
Aradım, ulaşamadım.
Buyurun.
Şimdi bu Elif'i anası babası atmış.
Konuş, konuş.
Hı hı.
Bu anası babasıyla onun bir tane çocuğu varmış. Bura bir geldi. Dedi ki bu asıl e, Ümmü Gülsüm yalan söylüyor. Bir bunu burada gayet Denizli'de evermektin. Bak
Evet.
Kim evlendirecekti Elif'i?
evermektin. Şimdi benim bir tane bu Ümmü Gülsüm.
Ben de Elif'e soralım bakalım.
Ha, Ümmü Gülsüm.
Elif geldiğinde soralım.
Abisiyle, abisiyle evlendirecekti,
Evet.
Sen ne dedin?
abisiyle.
Evet.
Elif geldiğinde
Abisiyle evlendirecekti,
Evet.
soralım.
Tamam, tek tek.
Sen ne dedin
abisiyle.
Abisinle.
Ramazan diye birine?
Bir saniye. Abisin mi, abin
Abisiyle
Dedin ki sen
mi?
evlendirecek tabii canım.
dedin bu adam dedin tarlası var, onu bunu var, bu adamı dolandır dedin.
Hayır.
Elif de sana ne dedi? Ben de öyle bir şey dedi, yapmam dedi.
Hayır.
Elif geldiğinde sorulsun.
Hayır. Kesinlikle.
Öyle bir şey yok.
Tamam, Elif geldiğinde sorulsun.
Orada yalan konuşma.
Yok. Öyle bir şey yok.
Tamam, Elif geldiğinde sorulsun.
Hayır. Ben ona katılmıyorum.
Kızı nasıl zorladığını sorulsun Elif'e.
Bunun abisi vardı. Telefonların dokümanları çık çıktığı zaman belli olur. Bu Elif'in numarasını karşı
Ha. Ha.
Ben Elif'in
Sonra
abisine verdi.
numarasını vermedim.
görüşeceğiz seninle biz.
Antalya'da çalışıyor otelde.
Adana'da, Adana'daki arkadaşımın numarasını verdim.
Hayır.
Ben Elif'in numarasını vermedim.
Yalnız şimdi Nazım Bey, gelininiz sizle
O da çıksın bağlansın.
Sen orada mafyalık devam etsen.
ilgili iddialarda
Evet.
Mafyalık devam etsen orada mafyalık.
iddialarda bulunuyor ama siz de
E mafya sanki.
Evet.
diyorsunuz Ümmü Gülsüm Elif'i getiriyor. Yani sizin ev de ev değil mübarek, yol geçen hanına dönmüş.
Zaten öyle.
Yani
Gelen geçen ana.
Ya benim Elif'i...
ama senin arkadaşların gibi bu çok
Esra Hanım,
Benim arkadaşlarım
tehlikeli bir
bizim evimiz
da
boyutta.
trilyonluk ev değil.
kendilerinin de her gün eve kimin girdiği belirsizdi benden önce.
Tamam bak Elif Elif'in Elif'in geldi. Elif'in geldiğinden haberimiz yok bizim.
Anladım.
Vardı Esra Hanım.
Kendileri planlıyorlar bunlar Esra Hanım.
Esra Hanım bilet, bileti hatta benim telefonumdan aldık.
Elif'in geldi.
Ümmü Gülsüm on beş gün kalmış. Küçücük ev.
Küçücük apartman, iki hane var. Biri senin annen, biri onlar. Yok yok içinde.
Allah senden razı olsun. Yani Allah seni kimsenin başından eksik etmesin.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.